Evet, bir günlük vloguma hoş geldiniz. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. İlk olarak sabahtan bir ice americano'mu hazırlayıp ayılmaya çalışıyorum çünkü çok uykuluyum. Hızlıca güneş kremimi sürüp pilates salonuna geçiyorum. Burada yine mistik hareketler yaparken yine sakarlığım tutuyor. Hocam sağ olsun, düşmüyorum. Ve pilatesimizi bitiriyorum. Ardından hızlıca hazırlanıyorum çünkü bugün nereye gidiyoruz? Bugün Sephora'ya gidiyoruz. Fenty'nin o gloss'unu almaya gidiyoruz arkadaşlar. Kokularımı sıkıyorum, gözlüğümü takıyorum. Gloss tabii ki süreceğim ve go. Ablamı da sürükledim peşimde. Bu durumdan pek memnun değil. Ve işte o an! Aldım ve birazcık bir şeyler daha aldım. Şimdi de ofise geldim. Ufak bir toplantım var. Kendime kahve hazırlıyorum ve toplantıya doğru yol alıyorum arkadaşlar. Toplantı bitti. Buradan çekime geçiyorum. Çekim alanına geldik. Instagram kapalı olabilir ama bu benim post çekilmeyeceğim anlamına gelmez. Nasıl olsa sonunda açılacak. Hızlıca postlarımı çekiliyorum ve eve geliyorum. Kedilerimi sırayla güzel güzel öpüyorum ki günümün yorgunluğunu alsınlar. En sonunda çapkından bir darbe yiyorum.
Of, bir daha vlog çeker miyim bilmiyorum. Hadi bay bay yapalım. Hadi gel şımarma. Bay bay.